Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım.
İşte bu da son bloğum. Artık evim hazır. Kocaman oldu. Hey, bu blokları buraya kim döktü? Aa, pardon memur bey, bu bloklar benim inşaatımdan arta kalan bloklar. Ama böyle olmaz ki. Sizi uyarıyorum. Bugün içinde bu blokları buradan kaldırmalısınız. <laughs> Memur bey, ama burada çok fazla blok var. Bana birkaç gün süre verin lütfen. Hayır, olmaz. Bugün içinde bu blokları buradan kaldırmalısınız. Bayım, gelip kontrol edeceğim. Eğer kaldırmazsanız ceza yazacağım. Anlaşıldı. Çok ağır. Bunları ben tek başıma buradan kaldıramam. En iyisi Nail Baba'dan yardım isteyeyim. Nail Baba! Nail Baba!
Hey usta! Evin çok güzel olmuş. Ama burada bir sürü blok var.
Evet Nail Baba, bunları hemen bugün içinde kaldırmamız lazım. Bana yardım eder misin?
Tabii yardım ederim. En başta büyüklerden başlayalım. Büyükleri toplamak benim işim. Ama dostum, bunları biz iki kişi toplayamayız ki.
Ama bunları bugün buradan kaldırmazsak memur bey bana ceza yazacak Nail Baba.
İyi bir fikrim var. Bu yoldan geçenleri durduralım.
Tamam o zaman. Ben ilk arabayı durduruyorum Nail Baba. Dur dur. Hey dur.
Hey, bu bir ambulans. Ambulans bize yardım eder mi? Hayır. Ambulanslar acil yardım arabası. Hey bak bak, bir tane daha araba geliyor.
Hey dur.
Wow, bu bir kamyon. Peki kamyonlar bize yardım edebilir mi? <gasps> Yükle Nail Baba. Ben yük taşırım. Ben yardımcı arabayım. Evet, kamyonlar yük taşır.
Onlar iş makinesidir.
Kasam doldu. Ben gidiyorum.
Kasandaki yükleri boşaltıp tekrar geri dön.
Hey bak, bir tane daha araç geliyor. Bu bir itfaiye arabası. Peki itfaiye arabası bizim blokları taşımamıza yardımcı olur mu? Hayır. Onlar acil yardım arabaları. En çok yangın söndürürler.
Peki bize kim yardım edecek Nail Baba? Bak, bir tane daha araç geliyor.
Wow, bir iş makinesi geliyor. Hem de üzerinde büyük bir buldozer var. Wow, buldozer bizim blokları toplamamıza yardım eder. Hemen aşağı indirelim. Wow, buldozer bize yardım ediyor. Bunları aynı zamanda ben de yükleyebilirim. Bakın bakın, bir tane daha araç geliyor. Bu bir minibüs. Peki minibüs bize yardım edebilir mi? Hayır. O sadece yolcu taşır. İnşaat blokları taşımaz. Wow, bir kepçe geliyor. Peki kepçe bize yardım edebilir mi? Evet, kepçe bizim blokları kamyona yüklememize yardımcı olur. Hey kepçe dur. Önce desteklerini aşağı indirmemiz lazım. Harika, kepçe de bana yardım ediyor. Senin kasan doldu taşıyıcı. Hey, bu bir spor araba. Peki bu sarı spor araba blokları taşımamıza yardım edebilir mi? Hayır, onlar yük taşımaz. <gasps> Bakın, bizim biraz önceki kocaman kamyon geliyor. İşte bu, bütün yüklerimizi taşıyacak büyük kamyon.
Ve son yeşil küp bloğumuz.
Çok teşekkürler buldozer, kamyon, kepçe. Tabii sana da teşekkürler Nail Baba.
Kamyon gitti, kepçe gitti. Hey, dur buldozer, sen yola çıkamazsın.
Nail Baba ama artık işimiz bitti. Buldozer de gidebilir.
Evet, haklısın, işi bitti. Ama onun için taşıyıcı gelmeli. Çünkü bu ağır metal paletleri asfalta zarar verebilir. İşte taşıyıcımız da geldi.
Hey! Burası tertemiz olmuş. Evet memur bey, tertemiz yaptık. O halde bu uyarı tabelalarını da kaldırabiliriz. Bana yardım ettiğin için teşekkürler Nail Baba.
Rica ederim. Ama sadece ben yardım etmedim. Bize iş makineleri de yardım etti. Sence başka hangi iş makineleri bize yardım edebilirdi? Mesela forklift. Hoşça kal.